Bugün sizler için e, yama yapmayı öğreteceğim. Bir arkadaşım çocuğunu almıştı pantolonu. İlk giymede maalesef düşmüş ve dizi bu hale gelmiş. O da ne yapabiliriz diye bana gelmişti. E, ben e, bu şekildeki pantolonlar için böyle kalıplar çıkarttım daha önceden. Bu kalıplardan istediğim herhangi bir tanesini buraya uygulayacağım. İsterseniz bugün bunu yapalım. Şirin olsun. Ee, tek renk kumaşların üzerine renkli kumaşlarla da yapabilirsiniz. O zaman da çok şık oluyor. Ben bugün daha önceden böyle elimde olan bir gri parçayla yapmayı planlıyorum. Kumaşımın tersinden bu şekilde kalıbımı çiziyorum. Evet. Gözükmesin diye tersinden dik çizdim. Ve bu şekilde bunu kesiyorum. Ben dikiş payı vererek keseceğim. Şöyle bir santim dikiş payı vererek kenarlarından keseceğim. Bu şekilde kesiyorum. Biliyorsunuz özellikle top oynayan erkek çocukları falan hemen pantolonların dizleri gidiyor bu şekilde. Bence çok işe yarıyor. Bu pantolonu çöpe atmaktansa bir süre daha kullanabilir arkadaşımız. Evet. E, bu şekilde. Üzerine isterseniz değişik e, figürler yapabilirsiniz. Ben şimdi bu kestiğim e, parçanın şu şekilde makinede katlayacağım. Şu şekilde katlayacağım, dikeceğim ve en sonunda da buraya dikeceğim. Eğer makineniz yoksa, ki makinenin ağzına zor sığdığı için elinizde çok daha kolay oluyor. Kenarına bir e, sürfile, herhangi bir nakışla gidip daha sonra da buraya oturtabilirsiniz. Yani makineniz olmasa bile elde de yapabilirsiniz bu işlemi. Evet arkadaşlar, bu kestiğim kalıbı bu şekilde e, dikiş paylarını vererek dikiyorum.
Şu şekilde içine dikiyorum. Daha sonra da buraya dikiyorum. Elinizde de dikebilirsiniz dediğim gibi kenarlarını katlar, katlayıp elinizde yine üstüne bu şekilde de dikebilirsiniz. Ve bu şekilde oluyor. Yine böyle bir e, çok tatlı bir kumaşım vardı. Eski bir şeyden çıkmıştı. Onu uyguladım. Bu şekilde olabilir. Ve isterseniz kotları da bu şekilde yapabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.